Diyorsa balık yapmıştı bizim çok.
Biber var, sarımsak var.
Süper. Arkadaşlar hepinize günaydın. Bugün Murat'la beraber iki arkadaşımızı daha alacağız. Onlarla beraber şeye gideceğiz. Nereye gideceğiz? Hadi bakalım.
Kar neredeyse.
<laughs> Evet, zirvelere çıkacağız.
Belli bir yer yok.
1500-2000 metreye kadar kar görmeyi umuyoruz. Karda balık yapacağız. Şimdi Antalya'daki dokumadaki hale geldik. Buradan balıklarımızı alacağız. Buradan diğer arkadaşlar alacağız. Ondan sonra zirvelere doğru tırmanacağız. Evet, hadi bakalım. Tur başlasın. Balıklarımızı aldık.
Hakan merhaba.
Merhaba. Nasılsın abi görmeyeli?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Maşallah sen gençleşiyorsun abi iyice.
Yok canım nerede?
Alo. Aytekin abim.
Bunu Ne yaparsın? Şimdi bunu var ya.
İyi Allah'a şükür.
Aha buldum lan.
Yukarıda yakmak için biraz odun toplayacağız.
Aytekin buldum.
<laughs>
Bu yeter mi? Yeter.
O da güzel. Hava çok güzel. Manzara şimdiden harika.
Aha kısım ağrımıyor lan.
<laughs> Kuru ağaçlar arkadaşlar. Şimdi devam.
Kesilmiş odunlar varmış Hakan yol kenarında.
Aynen aynen kesmişler.
Onları bulduk, onları aldık.
Yoksa kesinlikle ağaç kesilmez yani.
Kesilmez.
Yazık günah.
Doğayı sev, yeşili koru.
Aynen. Onu biz yaparsak başkası ne yapmaz.
Yani.
Nasıl Aytekin abi manzaramız?
Manzara süper.
Vay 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 vay.
Nasıl kar kar dedik, bulduk işte.
Kar kar dedik. Karlı dağlar.
Aytekin
Karşı.
Karşıdaki dağlara doğru gidiyoruz. Feslikan Yaylası burası. Aşağıda güreşlerin yapıldığı stat var. Evet, yolu kapatmışlar.
Hakan.
Aa, geçer abi buradan ya.
Şöyle yan alırsan, geçer diye.
Tamam. Tamam abi.
Hakan, taşlara vurmadan şuradan gel.
Bak şuraya birkaç taş atacağım ben, dur.
Yo yo gerek yok abi ya. Şuradan.
Altı vurur ama şurada.
Yo vurmaz vurmaz abi.
Öyle mi?
Vurmaz abi.
Çünkü şu taş çok yüksekte duruyor bak.
Bak şuradan şu tarafa gelince sola kıracağız abi.
Şuna dikkat et.
Tamam. Tamam.
Onu alalım.
Bunu alayım mı?
Tamam.
Duster be ya. Kafayı alalım.
Evet, Karçukuru Yaylası burası. Muhteşem bir yer. Arkadaşlar şu dağın zirvesine çıkmıştık. Tam parmağımın ucunda olduğu yer. Bayağı yorulmuştuk o zaman da. Umduğumuzu bulduk.
Kar istiyorduk. Karın kralını bulduk. Çok güzel bir yer. Sessiz, hiç kimse yok. Şu anda bize ait buralar.
Tapusunu vermezler.
Tapuyu vermezler mi abi? <laughs> Biz bir arkadaşa bakıp çıkalım o zaman. Evet, şimdi otağımızı kuralım. Hazırlığımızı yapalım. Eğlence devam ediyor.
Ya
<laughs> Sürpriz.
balık mı? Balığı duydum da.
Mangalsız balık.
Ha.
Aytekin abi bu konuda uzman. Geçen alüminyum folyoda balık yapmıştı közde.
Uzman demeyelim de.
Hmm.
Canımız çekti. Söz size de yapacağım dedi ama bana kar bulun dedi.
Hmm. Onu izledim.
Karı bulmak sizden dedi. <laughs> Balığı yapmak bizden dedi.
Kar bulmak sizden.
Kar.
Muz getirdin mi muz?
Sadece kar.
Ha? Muz getirdin mi?
Şu teneke var. Teneke yakarız olmadı.
Ama süper bir yer.
Ama var ya müthiş bir sıcak vuruyor insan yüzüne.
Evet. Ben onun için arkamı döndüm çünkü güneş gözlüğü yok.
Hmm.
Kazaya çıkacak yoksa diyorsun.
Yok. Burada bile gözüm kısıyorum baksana. Hava numara ya.
O zaman güneş gözlüğü vereyim. Arabada var.
Fazla var mı?
Var var.
Tamam, biraz sonra alırım.
Bu şimdi Kızılderili dansı mı yapıyor? Ne yapıyor?
<laughs> Ateş dansı abi. <laughs> Öyle değildi ama. <laughs>
Meşhur çanta geldi. Her şey çıkar hoca şimdi. <laughs> Çok amaçlı çanta.
Evet, çok amaçlı çantamız burada.
Yok yok içinde.
Yok yok.
<laughs> Aynen.
Aa, bir de bunun yavrusu varmış.
Çanta içerisinden çanta.
Peki niye onu onun
Oo. <laughs>
Birazdan şapkadan tavşan da çıkacak.
içine koydun?
<laughs>
Buradan ayarı veriyorsun.
Ha? Bunlar senin için.
Büyük kolaylık.
Bunları yere atalım, sonra toplarız, olur mu?
Tamam.
Poşet getireyim mi? Poşet açayım bir tane.
Var mı?
Var.
Dur abi bir saniye.
Bende var.
Varsa olur.
Şu balık değil mi?
Balık.
Evet, imece usulü.
Tamam, bunun poşetini alalım.
Balıklar Aytekin abiden.
Oo, balık açılmış mı?
Ben dedi size balık yapacağım dedi. Geçenki videosu balık yapmıştı. Bizim çok hoşumuza gitmişti görüntüler. Dedi ki alüminyum folyo da yapacağım ama dedi zehirlemesin dedi, içine kağıt koyacağım dedi. Özel bir teknik öğrendim dedi.
Yani.
<laughs> Püf noktası.
Püf noktası içine kağıtmış. <laughs> Fırın kağıdı koyacak.
Yoksa izleyicileriniz tarumar eder.
Tarumar eder diyorsun.
Hasta olmasın. Aman aman.
Bilmiyor musunuz alüminyum folyo zehirli?
Aman yanlış bilgi vermek yok abi. O çok tehlikeli.
Aman ha.
Sakın.
Alacağız.
Abi yağın içine ne koydun? Sosuna kekik var herhalde.
Kekik var, pul biber var, kırmızı biber var, sarımsak var.
Şef Aytekin.
Adnan abi çok büyük şeyler kaçırıyorsun ha. Görmen lazım.
Bu mu?
Akşam videoya bakmaz odası.
Ben onu videoda seyretmiştim.
Bu farklı abi. <laughs>
Bu 4 kişilik menü.
Öbürü tekti değil mi?
Size bir sürprizim var. Geçen Uçarsu Şelalesi'ne gitmiştik.
Evet.
Orada defne yaprağı toplamıştım. Bugün için Aytekin abine.
Sırf bugünü görmek geldim.
Evet. Buyurun efendim.
Şöyle koysana.
Her balığa ayrı bir defne yaprağı. Tur videosu Antalya Kaşifi yazıp kardeş kanal. Oradan seyredebilirsiniz. Uçarsu Şelalesi.
Biri de
Evet, uçan su şelalesi.
Pınar Gözü balık
ormandan geliyor.
Alabalık sesi, evet.
restoranta gitmiştik. Onun videolarını Murat yaptı. Antalya Kaşifi. Onu da takip edin. Abi.
Islak mendil.
Bakmayın.
Havlu mavlu.
He, var.
Şimdi şöyle
Bunu yakmayalım değil mi? Aytekin.
saralım.
Yok yok, yanmasın abi.
Hop.
Şöyle kıvıralım. Muratçım,
İşte bu diyorsun Aytekin abi.
birinci balığımız tamam.
Karambi.
Varan bir. 3 tane daha var diyorum böyle.
<laughs> Adnan abiden gelen bilgiye göre <laughs>
<laughs> Balkanlardan gelen soru. <laughs>
şeyin parlak yüzeyi, alüminyum folyonun parlak yüzeyine yiyeceğimiz maddeyi diyelim artık yiyeceğe saracakmışız. Mat kısmı dışarıya gelecekmiş.
Gıda, gıda.
Biz de bunu öğrenmiş olduk.
Besin maddesi.
Aslına bakarsan hiç
Doğru değilse
İçine ya ama yapacak bir şey yok.
kullanmaması gerekiyor onun.
Ya öyle her akşam yemiyoruz ama yani.
Sahilin başında şu anda. Kar çukurunun ortasında.
<laughs> Oğlum.
Adnan'a saralım bunu. Bir de bunu da çevireyim onu.
Evet. Evet abi, onu da sana zahmet.
Kalsın ya.
Ya çevirsin, aklımıza şey gelmesin.
Bunu çevirmeyeyim aslında, Adnan'a yedirmek lazım.
Antalya, Türkiye'nin Alplerinde.
<laughs> Türkiye, Antalya'nın Alp'inde de.
Evet.
Evet.
Antalya'nın Alp'inde. T Tunç Dağı'nın eteklerinde. Kar çukurunun ortasında.
Burasının
<laughs>
rakım olarak tam 2000 metredeyiz şu anda.
Ve çok sıcak.
Aynen, şu yukarısı da 2300 metre. Karşı taraf.
2346 mı öyle bir şeydi değil mi?
2346 mı?
Öyle bir şeydi.
Aynen.
2654.
Hadi ya.
Tabii.
2600, orası 600 metre var mı?
50. Özür dilerim.
2650. Evet, <laughs> çeşitli rivayetler var.
2600. Yok yok. Son kararım.
Son kararın net.
2650.
2650. Süper. <laughs>
Nereye? Nasıl uçtu?
Kömür çukuru oldu.
Şurası dursun.
Tamam.
Abi. Elini çek, elini çek.
Bunun üzerine şey getirelim. Ben ellerimi bir temizleyeyim de maşa getirelim.
Şu büyükleri şöyle ben sıralayayım.
Adnan abi biliyorsun sen bu işi ha. Üstünde doldurdum vallahi bak.
Ha, ne yapalım, böyle olacak.
Helal olsun.
Balıklar cızırdıyor.
Ne söylermiş? Turp yemesen de senede bir defa tarlasından geç derlermiş.
Tarlası. Benim rahmetli babam da şey derdi. Eskiden pehlivanlar bir kuzuyu yermiş. Üstüne diyor bir kova turp yerlermiş.
Acaba
Bir kova turp.
O aynen.
neden?
Acaba neden?
Doymadıkları için bence.
Hayır, bence hazmetsin diye. <laughs>
Şuna bak ya.
Bakın şu poşetleri şuraya koyuyorum.
Şunları atıyorum. Soğan.
Tavuk yapılarda.
Ha.
Bakıyor tamam diyor, baktı geldi açamıyor, üstünde açıyor, kap kop kömür, kömür kalmış.
Bizde yok.
Yanmış kömür olmuş.
<laughs> Bizim son bir dakika.
Bunda kömür olma ihtimali yok çünkü alüminyum folyoyu sanırım.
Karın üstüne koysun.
Aytekin herkesin orada tabağına koyuver ya.
He abi karın üzerine koyalım biraz, içi altı soğusun.
Aynen. Bir karın üstüne al abi, bir tanesini at gel, karın üstüne.
Sesi duyuyor musunuz?
Bir cozurtu geliyor Aytekin abi.
Şimdi bir açıyormuşuz, balıkların hepsi yanmış.
Yok yok yok.
Artık şansa.
Kötü kötü yok. <laughs> Lütfen.
Kötüyü akla getirmeyin.
Evet.
Burada bir suyumuz var.
Abi of.
Oo, oo. Bir döndür abi onun üstüne küller dökülsün.
Yok, hepsini bir alalım da. Hem arada
Dakikası geçiyor. <laughs>
Saniye saniye önemli.
Dakikası geçmesin he.
biraz soğusunlar.
Kendileri.
Düz yere atsaydın ya Aytekin ya.
Her yere atıyorum işte ya. Oo.
Yandım de. Evet.
Oo, şu köz var ya şu an tam şey oldu.
Ne oldu?
Muzları koymalık oldu.
Muz, aa daha muz var.
Daha muz da mı var?
Tabii canım, tatlımız muz var.
Oo.
Abi
Çikolatalı muz yapıyoruz.
Var ya.
felaketsiniz var ya.
Kıpkırmızı oldun Hakan.
Yok böyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Abi karda yandık ya. <laughs> Yazın bu kadar yanmamıştım. Bakayım. Oo çok yanmışım. <laughs>
Aytekin abi acayip sen de yandın ha.
Sese bakın.
Damlıyor, damlıyor.
Yağları da akıyor kenardan. Evet.
Evet, tabak getirebilirsiniz acılar.
Aytekin abi şov yapıyor. <laughs>
Aytekin Şef'ten şovlar.
Aytekin şefe öncelik. Buyurun efendim.
Ben iyi olanı kendime ayıracağım.
Elimi ayırmıştım diyor.
Hangisi işaret koydu mu?
Koydum ya.
<laughs>
Çaktırmadan
Evet. Aytekin abinin de kanalı var. Maksat gezmek olsun. Oradan da Aytekin abiyi takip edebilirsiniz.
Size link atsın.
<laughs>
kanalı bulamazsınız.
Aytekin onu bir ters yüz yapsana.
Yok, ben hallediyorum.
Yok, yakında görünür hale gelecek. <laughs>
Onu bir daha şöyle.
Kesek mi diyorum ben ya?
Bence soğudu. Oo.
İşte bu Aytekin abi.
Buyur abi.
Oo, şuna bak Aytekin.
Evet.
Oley.
Arkadaşlar.
Nasıl pişmiş be?
Abi yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Olmaz böyle şey.
Bir dakika.
<laughs> Vay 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 vay, gaza geldim, hemen açıyorum.
Vallahi balık böyle.
<laughs>
Daha fazla uzatamayacağım.
Yani uzatamayacağız, biz yiyeceğiz.
<laughs> Biz gömülüyoruz hemen.
Hadi afiyet olsun.
<laughs> Aynen abi.
Çatalımızı neyimizi çıkaralım ya.
Abi dehşet pişmiş ha.
Ateşi sen yeseydin.
Aha da gölge geldi.
Tamam işte rahat yiyelim diye.
Yok böyle bir şey.
Yanmaz sonra.
Ver gazı yanmasın da. Şimdi şey var. Nedir o?
Bitter mi?
Bitter var. Bir de
Abi benimki %80 kakaolu olsun.
Evet.
<laughs> Çok mu şımarık oldu? <laughs>
Benimki sütlü olsun.
hayır, diğer Antep fıstıklı. İçinde fıstık tanecikleri olan var.
Oo.
Olabilir, biz her şeyi açacağız. <laughs>
Ortası bitterli, kenarları sütlü çikolata, öyle mi abi?
Kenarları bitter.
Evet, muzlarımız oldu gibi. Oo, erimiş abi.
Aytekin abinin klasikler haline geldi artık muz.
Sanatçı bu eserinde ne demek istemiş?
Çikolatalı muz.
Hadi bakalım.
Yerken ağzınızı şapırdatmayın.
<laughs> Lütfen. <laughs> Süper ya.
Evde denemeyin.
Vallahi Aytekin abi harikasın.
İsli şey tadı var.
Bana geldi.
Çikolata tadı.
Evet.
Görüyorsun Hakan bak. Ah gördün, tabak gibi oldu bak.
Bir daha yap, bir daha yap.
Bak bak bak.
Tam göremedim. Oy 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 oy.
İşte bu.
<laughs> Kar mı geliyor diyoruz ama.
Geliyor gelmekte olan. <laughs>
Süpersin. Hakan bu hızla dağa kadar gidersin sen.
Abi çek, devam. Abi geliyorum.
Ya 50 defa. Hop. <laughs> Süper süper. İşte benim adamım. İşte benim adamım.
Kıskandılar. Geçin hadi geçin.
Ha sen sadece kar topu at.
Oh. <laughs> Oba. <laughs> Tamam. Hadi dondum dondum. <laughs> Haydi.
Beni çektin değil mi kayarken?
Seninki de var. <laughs> Dostlarım, bugün kar çukurundaydık. Arkadaşlarla beraber. Buranın rakımı 2000 metre. Balık yaptık, buz yedik. Güzel eğlendik. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi turlarda, daha güzel yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hadi orada alıştım soğuk. Geçiler açık.